Herkese selam, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hypixel oynuyoruz. Ee, Bedwars'tayız. Bedwars'a başlıyorum. Demiştim önce, dün akşam bir video atmıştım. Hypixel video Bedwars ya da gelebilir diye. Yarın video atacağım demiştim işte kısaca. İşte o video bugün olacak. Şimdi çekiyorum videoyu. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün tek başımayım. Arkadaşım olsa onunla çekecektim. Arkadaşım gelme, gelmedi. Yani aradım, açmadı. Survival çekmeyi düşünüyordum. Bu arada o, arkadaşlar survival'ımız ya da bu kaplayacakmış. Survival'ımız gitti. Sunucuyu açıyorum. Survival dünyası yok. Öyle diyor. Yolu yapacağım şimdi. O yüzden yeni survival'a başlıyoruz şimdiden. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden. Ee, konuşacak bir şey bulamadığım için böyle e, oyalanıyorum. Adam şifsiz yol yapıyor. Hadi yapacaksın ne? Brezilya mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Benim de bloğum bitecek. Altın elmayı patlayacağız. Öldük arkadaşlar. Olmadı. dört ve dört modu gelmiş. Hypixel'e onu denemek istedim bir kere sizlerle beraber. Normalde ben bunu e, birkaç kez oynamıştım denemek için arkadaşımla. Sonra benim bir işim çıktı, gitmek zorunda kaldım. Aradığımda açmamıştı. Bu arada ben şey daha ondan da neydi adı? <laughs> Neydi unuttum. Merdiven ha. Böyle alacağım. A S M R videosu belki atarım. Mouse'umun sesini yüksek tutmaya çalışabilirim.
Hain Kostok. İki deli bir araya gelmemeliydi. Olmadı. Neyse. <laughs> Hop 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 hop. Haha. Olmadı gene. Üç. Oha, nasıl gitmedi o? Arkadaşlar nasıl gitmedi o? Bu arada P U B G'li benim. Ya gene A F K'mız var. Base'de bekliyor böyle. Anca bekliyor zaten. Kasılmak istiyorum. Sizi de bekletmek istemiyorum. Rush oynamak istiyorum full. Ama işte sizin kıymetimi, kıymetiniz bende böyle arkadaşlar yani. Yani ben e, buraları kesmeyi biliyorum ama gene de eğlenceli yerlere göstermek istiyorum. Kesebilirim ama hiç gerek yok diye düşünüyorum. Kendi kulemden gideceğim. Hop hop çıkacağım. Hain Kostok'un binasına gideceğim. Şöyle Hain Kostok. A F K değil. iki bir. Olmadı olmadı olmadı. Oha. Hadi koçum, hadi koçum. Hadi ah be. Bu videoda kill alamayabilirim arkadaşlar. dört ve dört girdiğim için. dört ve dört ve dört girseydim yani normal bizim dörtlü girseydim en az beş on kill alırdım diye düşünüyorum.
Ya ben sizi bekletmek istemiyorum. Normalde kasalı demir set olup T N T alıp gitmesini bilirim ben bunlara da. Aha tamam, aklıma plan geldi. Madem öyle kasılmıyoruz, böyle kasılırız. Oyun dondu. Hayır olamaz. Oyun dondu ya. Öf. Neyse devam ki. Buraları büyük ihtimal keserim unutmazsam. Hain kostoklar. Aklıma takıldı söyleyip duruyorum. Bilmiyorum nerede aklıma geldi. Yusuk. Ya ne diyorum ya? Allah'ım. Go away. Let's go. Let's go. İki deli bir araya gelmemeliydi. Artık bu sevda gelmemeliydi. Sırf kankamıza yardım edelim diye. Yoksa ki niye? Niye? Olmadı, tutturamadım. Hop. Hop. Aa, benim bloğum yok. Nasıl gideceğim geri? Bloksuzluk her şeyden daha kötüdür. Ve oyunun kasması en kötüsüdür. Lan niye oraya koydum ben ya? Abi! Düştüğümüz durumlara bakın. Şimdi keskin kılıçlar mılıçlar açacağım. Sharpness var. İşte şimdi kırarız diye düşünüyorum. Böyle kazmamızı da bir geliştireceğim. Böyle demir kazma alayım. Efficiency üç, Sharpness iki mi kazma? dört vuruyor. <laughs> <laughs> Kazma. Adama kazmayla vurdum. <laughs> Hain kostok. Hain kostok. Oha. Arkadaşlar sessiz olun. Oh. Oh yes. Oh yes. Allah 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 Allah. Birine, birine koydum. Hop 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 hop. Hop hop hop. Oh, oh. İki kişiyi öldürdüm. İki kişiyi öldürdüm. Çok güzel. Hadi win çıkarsa bu part çok güzel olur. Bir part çekeceğim arkadaşlar. İnşallah win çıkar. İnşallah win çıkar. Hadi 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 hadi. Basacağım basacağım. Lan niye ben böyle bir şey yaptım? Niye böyle bir şey yaptım? Niye böyle bir şey yaptım? Niye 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 niye? Bas bas bas. Yargı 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 yargı. Heyecanlandım ya. Basın beyler, go. Go. Blue. Go go blue yazdım. Hadi. Bizimki ölmüş. Hadi hadi lütfen. Hadi kazanalım. Hadi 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 hadi. Biz bunu öldürürüz bunları. Biz bunu öldürürüz. Hadi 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 hadi. Kır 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 kır. Bas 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 bas. Hop. O bende kardeş. Lan. Lan. Selamun aleyküm kardeşim. Güle güle sen. Bu nerede? Arkadaşı nerede? G G! G G! Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. on bir dakika olmuş. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.